Evet. İşte burası Artvin. Artvin'in köyleri, Yüncü köyü. Yayla, yayla köyleri var burada. Her taraf yayla, yollar. Böyle topraklı yol. Belli bir yere kadar asfalt, sonra topraklı yol. Düz bir yer yok. Öyle ova mova diyecek bir şey yok. Bütün köylerin genelde geçimi hayvancılık.
Adam nerede ne yapmış? Hele bak. Okutma beş
Karşıda da köyler var. O dağın üstünden yol Yaylalar köyüne kadar gidiyor. Yaylalar köyde Kaçkar Dağların eteğinde. Böyle dönemeçli aşağı iniyoruz.
Bizim evin yaprakları çok güzel ya.
Gördün mü? Bak kabak.
Konuştum ya.
Ya. Gördün mü nasıl? Öyle çiçek var.
Bunlar kış boyu da bunu.
Böğürtlen böyle ha bura. Buradan sonra geliyor böğürtlen.
Evler hep uçurumda yapılmış. Yollar dar, çift araba geçme şansı yok. Köy büyük.
Burada da çeşme var.
Nasıl yapacağız? yirmi gideceğiz, on gideceğiz. Hmm, biraz geri gitmen lazım.
Bu yana biraz yanaşırsa geçer.
Vallahi bizim buraya geri dönmemiz ne mahallesi yazıyor? Çubuklu mahallesiymiş.
Nasıl, nasıl yaşıyorlar bunları?
Yaşıyor.
Ama seviyorsun, bizi böyle yaşıyorlar. Bunlar da insan değil mi? Hacı bunlarda da korku yok.
Allah herkese bir şey vermiş.
Yani,
Ha buralarda.
her tarafı ot doldurmuşlar.